Materyalin iki türü var. Bir pamuk, ikincisi polipilen dediğimiz nonwoven kumaş. Polipilen polyester. Yani plastik. Plastik bazlı ama en azından naylon gibi değil. Yani naylon gibi bir iki kullanımlık değil. Sürdürülebilir. Yani uzun süre kullanabilirsiniz. Özellikle iyi bir işçilik de yapılmışsa, iyi dikilmişse uzun zaman onu da kullanabilirsiniz. Hatta baklavacılarda olsun, pastaneciler olsun siz de bunu bilirsiniz. Onlardan alırsınız ama genelde onlar da zayıf ince kumaştır. Öyle birkaç kere kullanabilirsiniz ama büyük kurumsal firmalar daha kalın kumaştan bizden polipilen ham maddeli istiyor ve biz de onlara bez çanta yapıyoruz ve bu işte tek kullanımlık olmaması, uzun süre kullanılabilmesi ve sürdürülebilir bir ürün olması hasebiyle talep görüyor ve yapıyoruz. Polipilanın fiyatının daha uygun olması polyester olduğu için ayrı bir talep görüyor. Dediğim gibi ama kurumsal materyalin ne olduğunu önem veren firmalar %100 pamuk kumaşlar kullanıyor, istiyor. Ya ham bez ya da boyanmış kumaşlar, renkli kumaşlar, gabardin, kanvas. Onlardan talep ediyor. Biz ikisinden de imalat üretim yapıyoruz. Yüksek adetlerde imalatımız var. Az adette yaptığımız oluyor. Her müşterinin talebine karşılık verebiliyoruz. Böyle bir tecrübemiz, geçmişimiz ve uzmanlığımız var.